Arsa konusunda ne yapacağım? Arsayı nereden, kimden, niçin, hangi bölgeden alacağım? Bilmiyorum. Kararsızım, araştırıyorum. Timuroğlu Gayrimenkul. Arnavutköy, Çatalca, Silivri, Çerkezköy bölgelerinde arsa konusunda sizi her türlü yönlendirebilecek, küçük para birikimlerinizi gelecekte büyük kazançlara dönüştürebilecek kurumsal, vizyon sahibi, ailenizin gayrimenkulde danışman firması Timuroğlu Gayrimenkul. Telefonlar sıfır beş yüz otuz iki beş yüz yetmiş yedi doksan dokuz doksan beş, sıfır iki yüz on iki dört yüz yirmi beş doksan dokuz doksan dokuz. Adres Doğan Araslı Bulvarı, Akyol Plaza, kat dört, on numara. Esenyurt, İstanbul. Timuroğlu Gayrimenkul. Arsa alırken araştırınız. Güvenilir, emin ellerde olunuz. Timuroğlu Gayrimenkul. Güveninizin eseri.
Değerli Ekin T V izleyicileri, değerli konuklar, dünyanın her tarafından bizi izleyen güzel dostlar. Timuroğlu Gayrimenkul'ün katkılarıyla hazırlanan Emin Eller programında efendim, biz burada sanatçı dostlarımızı dinledik. Bundan sonraki haftalarda da birbirinden değerli sanatçı dostlarımızı dinlemeye devam edeceğiz. Sizi türkülerimizle hiç sıkmamaya çalıştık. Programın formatı gereği bir on dakikalık arsayla ilgili, gayrimenkulle ilgili sunumumuz var. Efendim, Timuroğlu Gayrimenkul iki bin sekiz yılında Bahçeşehir Mobilyacılar Çarşısı'nda kurulmuş, ev mobilyaları üzerinden giden, son bir yıldır da Ekin T V ekranlarında bendeniz gayrimenkulle ilgili sunumlar yapan bir dostunuz ve arkadaşınız olarak geldiğimiz noktada kendi firmamızı, kendi işimizi kurmuş bulunuyoruz. İzlemiş olduğunuz veterelerde hiç bugün telefon tekrarı yapmadım. Esenyurt, İstanbul Esenyurt'ta Doğan Araslı Bulvarı üzerinde Akyol Plaza kat dört on numaralı ofisteyiz. Efendim, yeni bir ekip, yeni bir anlayış ama hep söyledik burada bir yıldır, konuştuklarımızda en ufak bir çelişki yok. Çatalca'yı konuştuk, Arnavutköy'ü konuştuk, Silivri'yi konuştuk, arsa konuştuk, arazi konuştuk. Değerli dostlar, sıfır beş yüz otuz iki beş yüz yetmiş yedi doksan dokuz doksan beş Firma Yönetim Kurulu Başkanı olarak kendi telefonum sıfır iki yüz on iki dört yüz yirmi beş doksan dokuz doksan dokuz ofis telefonumuz. Şu anda ofiste arkadaşlarımız telefonlarınızı bekliyorlar. Gayrimenkulle ilgili Çatalca, Arnavutköy, Silivri. Ama benim özellikle burada, özellikle burada yapmış olduğum sunumlarda ön plana çıkartmış olduğum İstanbul'la ilgili bir çalışma vardı. Bizi yaklaşık bir yıldır Ekin T V üzerinden dünyanın her tarafında izleyen güzel dostlar, gayrimenkul alıcıları, Ar-Ge çalışmalarından bahsettim, istatistikten bahsettim. Ben iş olarak Ar-Ge çalışmasını, istatistiği ve belgeyi çok seviyorum. Çünkü söz uçar yazı kalır mantığı içerisinde dikkat ederseniz ekranda tapu konusunda olsun, arazi konusunda olsun, gayrimenkul konusunda olsun, telefon konusunda olsun devamlı istatistikten bahsediyorum. Efendim, daha önceki programlarımızı bizi takiple izleyen özellikle Sivas, Tokat, Erzincan, Anadolu'daki o değerli dostlar bir cümle kullanmıştım. Demiştim ki hayat bir şekilde devam ediyor. İster sevelim ister sevmeyelim. Bugün dünyadaki para trafiğini Yahudiler yönetiyor. Yahudilerin çok ünlü bir sözü var. Şehrin bittiği yerde yatırım yap. Şehrin bitmiş olduğu yer, daha önce de söyledik, İstanbul'da Avrupa yakasında Çatalca, Arnavutköy, Silivri. Diğer tarafta Anadolu yakasında Gebze-Gop Organize. Kurtköy Havalimanı projesi üzerinden gelinen nokta belli. Ama bir yıldır Ekin T V'de yapmış olduğum programlar üzerinden almış olduğum telefonlardan, binlerce telefondan bir bölge var değerli dostlar. Ona bu akşam özellikle bir yer ayıracağım. Yine Yahudilerin bir sözü üzerinden gidiyoruz. Sanayinin olmuş olduğu yerde korkmayın. Değerli Ekin T V izleyicileri, bu akşam sizinle Çatalca, Arnavutköy, Silivri imarlı, ifrazlı yerleri konuşacağız. Parselasyonlu yerleri konuşacağız. Ama üç dört dakikalık sunumumu Çerkezköy'e ayıracağım. Sanayinin olmuş olduğu bir yer, inanılmaz hareketin olmuş olduğu bir yer ve İstanbul'u bilenler bilir. Çerkezköy'ün son on yıldır özellikle sanayi hamlesi üzerinden ağır sanayi, hafif sanayi, o bölgedeki arsa, araziler, Çatalca'ya olan yakınlığı, efendim hep anlattık yeni havalimanı projesi, işte efendim otoyol projesi, efendim bunlar üzerinden Çerkezköy oturumuyla almış olduğu göçle inanılmaz bir hamle yaptı. Çerkezköy'de Karlıköy diye bir bölge var. Çerkezköy'ün tam içinde Kapaklı'ya yedi kilometre, sekiz kilometre efendim. Oradaki arsalarla ilgili zaten şu anda V T R'de eminim ki geliyordur. Sizlerle o bölgeyi birazcık konuşacağız. Değerli Ekin T V izleyicileri, son bir yıldır burada X firma üzerinden, Y firma üzerinden bu programı yapmama vesile olan bütün dostlarıma teşekkür ediyorum. Biz burada arsa ve gayrimenkul anlattık. Beni bu kararı almamda etkili olan Ekin T V izleyicileri.
İnanılmaz derecede güzel telefonlar aldık. Güven veriyorsunuz. Anlattıklarınızda geliyoruz. Daha önceki görev yapmış olduğum, birlikte çalışmış olduğum bütün firmalarda ne Engin Gayrimenkul Üzeyir Engin Bey, ne Genç Yapı Köksal Bey. Hiçbirisi bizi izleyiciye karşı, hiçbirisi bizi alıcıya karşı mahcup etmedi. Onlar da ne söylüyorsa bütün izleyiciler gördü. Biz de ne söylüyorsak bütün izleyiciler gördü. Efendim, burada inanılmaz bir şekilde otoyol projesi olsun yapılacak dedik, yapıldı. Havalimanı projesi dedik, yapılacak dedik, yapıldı. Gayrimenkul denince aklımıza ne geliyor dedik. Değerli dostlar, bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayıp da Anadolu'dan kalkıp İstanbul'un taşı toprağı altın deyip İstanbul'a gelip de gayrimenkul konusunda çocuğuna, kendisine, ailesine, torununa iyi bir istikbal, iyi bir yatırım yapmak istemeyen kim olabilir ki? İşte bu anlamda hepimiz otuz yıl, kırk yıl önce kalktık İstanbul'a geldik. Nereye geldik? İstanbul'da varoşlar denilen farklı farklı bölgelere geldik. Bağcılar'a geldik, Sultanbeyli'ne geldik, Sultan Gazi'ye geldik, efendim Esenyurt'a geldik. Buralarda almış olduğumuz yerler sevgili dostlar, her zaman bu programda ben ve diğer arkadaşlarımın anlatmış olduğu gibi hiçbir zaman şapkadan tavşan falan çıkartmaya kalkmadık. Bu bölgeler yirmi sene önce, otuz sene önce parselasyonlu yerlerdi. Hepimiz parselasyonlu yerler aldık. Bunların hepsi plan içerisinde olan yerlerdi. Efendim on yıl, yirmi yıl, otuz yıl hepimiz bekledik. Burada beni izleyen değerli abilerim var. Arsayı alırken bir kat yaptık. Gayrimenkulde ve topraktaki o anki şartlar üzerinden sadece başımızı sokacak bir dairemiz olsun dedik. Sağımızdaki, solumuzdaki arsaları o an alamadık. İmkanlar yetmedi, güç yetmedi. İmkanın yettiği anda değerli dostlar kat attık. İki kat attık, üç kat attık, dört kat attık, beş kat attık. Bugün son on yıldır Esenyurt'ta ikinci kata atan mümtaz bir vatandaş, üçüncü kata atan mümtaz vatandaş yirmi otuz kırk milyara kat attı. Ama o zaman beş sene önce, on sene önce yirmi milyara, otuz milyara Esenyurt'ta, Beylikdüzü'nde, Kurtköy Havalimanı'nın olmuş olduğu yerde, Gebze'de kat atmak yerine yanındaki arsaları alsaydı bugün hepimiz gayrimenkul zenginiydik. Efendim, bu süreç üzerinden şu anda bilişim çağını yaşıyoruz. İnternet çağını yaşıyoruz. Ben bu ekranlarda hep söyledim. En iyi yerler bizde demedim. Gayrimenkulde en mükemmel biziz demedik. Ama bir konuda da samimi davrandık. Dedik ki biz bölgedeyiz. Biz İstanbul'dayız. Ben acizane kırk yıldır İstanbul'dayım. Bölgenin nabzını tutabiliyoruz. Değerli dostlar, bu hisseli yerler o zaman kat atarak veyahut da e, diğer şekillerde o kaçırmış olduğumuz arsalar şu anda Çatalca, Arnavutköy, Silivri buradaki projelerle destekli olarak Çerkezköy üzerinden şu anda aynı olay var. Aynı ortam var. Efendim, parselasyonlu yer, imarlı yer.
Biz burada programımızı yaparken bize en çok gelen yerlerden bir tanesi şu. Sunay Bey, anlatmış olduğunuz yerlerde ben yüz bin lira, yüz elli bin lira veyahut da iki yüz bin lira bağladığım zaman imarlı, ifrazlı yer alabilir miyim? Evet. Değerli Ekin T V izleyicileri, telefonlar alt bantlarda geçiyor. Numaralarımız orada. yüz elli milyar verdiğin zaman, iki yüz milyar verdiğin zaman, iki yüz elli milyar verdiğin zaman Esenyurt'tan, Çatalca'dan, Arnavutköy'den, Çerkezköy'den imarlı yerler alabilirsin. Bunların emsal, gabari, yükseklik. Bakın arka planda ben özellikle Çerkezköy'de veyahut da lojistik, depolama, konut imarlı, sanayi imarlı yerler. Bu bölgelerle ilgili de pazarlamalar açığız. Bunlarla da ilgileniyoruz. yüz elli iki yüz bin lira vermiş olduğunuz yerlerin üzerine katlar yapabilirsiniz. Hiç başınız ağrımadan o bölgede her türlü hamleyi yapabilirsiniz. Ama değerli dostlar, bir de biraz önce söylemiş olduğum gibi hisseli yerler var. Müşterek tapulu yerler var. Bunlar da plan içerisinde, beş binlik ve on binlik plan içerisinde. Yani bugün Çatalca'nın göbeğinde, bugün Arnavutköy'ün göbeğinde, bugün Çerkezköy'ün göbeğinde. Biraz önce bahsettim. Çerkezköy, Kapaklı, Karlıköy. Aralarında sekiz kilometre. İmarlı bitmiş bir yer yüz elli iki yüz milyar. Şimdi burayı iyi dinleyin. Ama plan içerisinde dört yüz metrekare, beş yüz metrekare, üç yüz metrekare, beş binlik plan içerisinde, on binlik plan içerisinde iki yıl sonra, üç yıl sonra mevcut hükümetler sistem değişti. O yerlerdeki fiyatlar düşük. Neden? Hisseli ve parselasyonlu olduğu için. Kaç para? yirmi milyar ve otuz milyar. Şimdi burada değerli Ekin T V izleyicileri, samimi olacağız, hamaset yapmayacağız, nutuk atmayacağız. Bu yerleri aldığınız zaman hisseli ve parselasyonlu yerlerdir. Efendim, mümtaz şahsiyetin bir milyon doları var, beş yüz bin doları var, yüz bin doları var. Onun için on bin lira, yirmi bin lira riske etmek bir şey olmayabilir. Ama bugün ben Ekin T V ekranlarında hep söyledim. Asgari, asgari ücretin dokuz lira olmuş olduğu bir ülkede on bin lira, yirmi bin lira, otuz bin lira bizim vatandaşımız için her şey. Buralardan böyle bir yer aldığınız zaman bunun üzerine ben hemen bina yaparım. Ben hemen kat yaparım. Bunun üzerine ben hemen işte efendim üç yüz bin yapsın, beş yüz bin yapsın. Değerli Ekin T V izleyicileri, şu anda gurbetçi kardeşlerimizden inanılmaz güzel telefonlar alıyorum. Şu anda yaz sezonu ve gurbetçiler geliyor. Böyle bir yer, böyle bir pazarlık yok. Bu yerler hisseli müşterek yerler, bu yerler plan içerisinde yerler. Yerlerimizi alacağız. Biraz önce söylemiş olduğum gibi bu yerler üzerinde efendim diyelim ki on nolu yeri aldık veyahut da beş nolu yeri aldık. Değerli Ekin T V izleyicileri, değerli emekçi kardeşler, güzel insanlar. Bu yerler üzerinde bunların etrafını çitle çevirebilirsiniz. Mevcut yasaya göre bizim bu tip yerleri satabilmemiz için firma olarak yirmi dönümün üzerinde olması gerekiyor.
yirmi dönümün üzerindeki bu yerlerde dört yüzer metrekare üzerinden siz burada kırk tane parsel varsa kırkta birsiniz tapuda. Efendim o yerin köşe başı mı olduğunu, orta bir nokta mı olduğunu anca muvaffakatnameyle anlıyorsunuz. Yaşamış olduğumuz bilişim çağında biz güvenilirlik babında diyoruz ki biz size bu yeri verirken gidin tapu dairesine sorun. Gidin belediyeye sorun. Almış olduğunuz firmayı araştırın. Ve bu almış olduğunuz yeri çitle çevirdikten sonra plan içerisinde olduğu için üç yıl beş yıl beklerken efendim yerde herhangi bir sıkıntı çıkmasın diye biz bu yerler üzerinde ne yapabiliriz? Bu yerler üzerinde konteyner yapabilirsiniz. Bu yerler üzerinde piknik yapabilirsiniz. Bu yerler üzerinde efendim prefabrikler yapabilirsiniz. En önemlisi almış olduğunuz yeri çitle çevirdikten sonra bu yerleri bekleyeceksiniz. Takip edeceksiniz. Yerinize sahip çıkacaksınız. Şimdi İstanbul Bağcılar, İstanbul Beylikdüzü. Şu anda Çatalca, Arnavutköy ve Silivri. Biz buralara havalimanı gelsin dedik, geldi. Biz buralara efendim işte gümrük, bu bölgedeki projeler. Gelinen noktada değerli dostlar bu bölgedeki köprü inşallah sevgi köprüsü olur, inşallah barış köprüsü olur. Buralarda yatırım yaparken özellikle Çerkezköy'de, Karlıköy'de gelin yerlerimizi bir görün. Köyün içerisinde merkeze yakın lokasyon olarak efendim bu bölgelerde ne var? Neler yapıyoruz? Bunlarla ilgili özellikle değerli Ekin T V izleyicileri alt bantlarda geçiyor. Çatalca İzzettin dört yüz metrekare otuz beş bin. Bunlar gelin yerlerimizi gördükten sonra her türlü pazarlığa açığız. Efendim Çatalca İnceğiz'de otuz üç bin lira. E, bu bölgeleri e, servislerimizle götürüp gezebiliyoruz. Değerli Ekin T V izleyicileri yine Çatalca Çakıl yirmi sekiz bin dört yüz metrekare benim söylemiş olduğum formata uygun. Efendim Çerkezköy biraz önce anlattım. Kapaklı'da e, sanayinin tam dibinde sekiz kilometre inanılmaz güzel bir köyün içerisinde dört yüz elli metrekare yatırımlık güzel yerler. iki yıl sonra üç yıl sonra o bölgenin neler olabileceğini gözü gören kalbi hisseden herkes anlayabilir. Efendim özellikle havalimanı projesinden dolayı, Kanal İstanbul projesinden dolayı bir bölge var ki Arnavutköy Yassıören. Aynı zamanda yine Arnavutköy efendim Nakkaş, Hadımköy'de bağlı Nakkaş. Bu bölgelerde de yine otuz dokuz bin kırk bin lira üzerinden yerlerimiz var. Efendim ilk program değerli Ekin T V izleyicileri bol bol türkü dinleyeceğiz. Sizleri çok fazla sıkmayacağım. Yerimiz Esenyurt Doğan Araslı Bulvarı üzerinde. Akyol Plaza, Kat dört. Sizleri yerlerimize bekliyoruz. Sevgiyle kalın, barışla kalın, Türklerle kalın diyoruz. Teşekkür ediyorum. Saygılar ve sevgiler sunuyorum.